Kahramanmaraş İl Sağlık Müdürlüğü, Ekim ayı Meme Kanseri Farkındalık Ayı kapsamında vatandaşları bilinçlendirmek amacıyla Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi önünde bilgilendirme çadırları kurdu. Etkinlikte meme kanserinde erken teşhisin önemine dikkat çekildi. Halk Sağlığı Başkanlığı koordinesinde yürütülen çalışma kapsamında kadınlara kendi kendine meme muayenesi yapmanın önemi anlatıldı ve tarama programları hakkında bilgilendirme yapıldı. Sağlık Bakanlığı'nın koruyucu ve geliştirici sağlık vizyonu doğrultusunda yürütülen çalışmalarda ilçe sağlık müdürlükleri, toplum sağlığı merkezleri ve sağlıklı hayat merkezlerinde bulunan KETEM, kanser erken teşhis, tarama ve eğitim merkezi birimlerinin önemi vurgulandı. Yetkililer, 20 yaşından itibaren kadınların her ay kendi kendine meme muayenesi yapmaları, 40 ile 70 yaş aralığındaki kadınların ise 2 yılda bir mamografi çektirmeleri gerektiğini hatırlattı. Etkinlik kapsamında vatandaşlara kanser taramaları hakkında broşürler dağıtılırken, KETEM birimlerine başvurarak ücretsiz tarama yaptırabilecekleri bilgisi de paylaşıldı.
İl Sağlık Müdürlüğümüz adına NFK Kültür Merkezimizin önünde meme kanseri farkındalık ayı adı altında burada iki tane bilgilendirme çadırı kurmuş bulunmaktayız. Hepimizin bildiği gibi dünyada ve Türkiye'de Ekim ayı meme kanseri erken teşhis farkındalık ayı şeklinde geçmektedir. Meme kanseri kadınlarda dünyada en sık görülen kanserlerden biridir. Ülkemizde de yıllık olarak yaklaşık 27 bin kadınımıza meme kanseri teşhisi koyulmaktadır ve hemen hemen her 8 kadından birinde bu tanıyı görebilmekteyiz. Bundan dolayı bizim burada Sağlık Bakanlığımızın koruyan ve geliştiren sağlık vizyonu minvalinde ilçe sağlık müdürlüklerimiz içerisinde, toplum sağlığı merkezlerimizde ve sağlıklı hayat merkezlerimizde KETEM birimlerimiz mevcuttur. KETEM birimlerimizde tüm vatandaşlarımızın 20 yaşından itibaren aylık olarak kendi kendine meme muayenelerini yapmalarını, 40 yaşından itibaren ise 40-70 yaş arasında 2 yılda bir mamografi çektirmelerini mutlaka istiyoruz. Bunun dışında yine KETEM birimlerimizde, diğer kanser türlerimizde taramalar yapılmaktadır. Vatandaşlarımızdan isteğimiz, biz buralara, birinci basamaklara bu kadar fazla KETEM merkezleri ve sağlıklı hayat merkezleri projelerini hayata geçirirken onların da kendi sağlıkları için bizle beraber el ele vererek kendi sağlıklarını düşünerek buralara başvurmalarını istiyoruz.